Bu film, bilinçli ve sağlıklı nesiller yetiştirmek amacıyla OPET ve Türk İnfeksiyon Vakfı tarafından hazırlanmıştır.
Mikroplara dikkat!
Hı? Kim konuştu?
Ben?
Aa, klozet.
Al. Bununla mikropları daha iyi görebilirsin.
Tifo, paratifo, kolera, dizanteri, sarılık, bağırsak enfeksiyonları.
Aa.
Hastalık mikroplarının çoğu tuvaletlerden bulaşır. Hadi onları yok edelim. İşte bizim müthiş silahımız.
Sifon!
Peki kalanlar ne olacak?
Onlar için de bunu kullanacağız.
Tuvalet kağıdı!
Tuvalet kağıdı da çöp kutusuna. Çöpleri sağa sola değil, mutlaka çöp kutusuna atmalıyız. İşte bu kadar. Artık tuvaleti kullanabilirsin. Aferin. Çişini hep oturarak yap. Sağlığın için böylesi daha iyi.
Peki Alaturka tuvaletlerde?
Alaturka tuvaletlerde ise çömelerek yap. Ve tuvalet deliğini sakın şaşırma. Böylece çevreye ve üzerine sıçramasına, mikropların üremesine engel olursun.
Tuvaletimi yaptım, yıkandım, kurulandım. Kağıdı çöpe atıp mikropları yolladım.
Bir şey unutmadın mı?
Hı?
Tuvaletten hem önce hem de sonra sifonu çekmelisin. Temiz elinle. Mikroplara elveda. Ve şimdi de sırada...
Su ve sabun.
Mikroplarla savaşımızda en önemli silahlarımızdan biri de sabun. Bu güçlü silahı hemen elinden bırakma. Çok köpük, çok temizlik. Tırnak aralarının temizlenmesi için böyle yıkamalısın.
Ellerimi yıkadım, tertemiz duruladım. Kağıt havluyu alıp iyice kuruladım. Bununla da kalmadım. Musluk ve lavaboda mikroplara duracak yer bile bırakmadım.
Bravo! Temizliğe önem verdiğin için sağlıklı büyüyeceksin. <laughs> Sen tam bir kahramansın.
Sen de çok iyi bir dostsun. Teşekkür ederim.
Siz de tuvaletteki mikropları yok etmek istiyorsanız temizliğe önem verin. Temiz bırakın, temiz bulun.
Bu film, bilinçli ve sağlıklı nesiller yetiştirmek amacıyla OPET ve Türk İnfeksiyon Vakfı tarafından hazırlanmıştır.